Game over.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, indie bir oyun olan One Chance oynayacağız. E, ne bu? E, nasıl? Dünyanın son altı günü kalmış. Biz de bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz ama oyunu tam şey etmeyeceğim. Oynarken göreceğiz. E, her şeyi söylemek istemiyorum. Artık indie oyun serilerine başlıyoruz. E, indie oyunlar çekmeye başlayacağım. Önerdiğiniz bir indie oyun varsa oynayabilirim. E, şimdi internet üzerinden oynuyor ayrıca bu. İnternet üzerinden de altta açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. E, hemen play basıp oynamak istiyorum. Diyor ki e, dünya dünyanın yok olması son altı gün kaldı. Bir şansım var. O bir şansı ben e, bir kere oynadım, bulamadım. Neyim ya şöyle? Evet, şu an oyunun sesi zaten hiçbir şey yok. Sadece şey sesi var. E, nasıl desem? Molly. Bu da çocuk. E, bizim. Ne diyor? Gerçekte okula gitmek zorunda mıyım baba? Gitme evladım. Ne yapalım yani? Ee, burada da ne var? Today is big day. Get a move on. Bugün büyük gün diyor. Ee, evet. Biz Doktor John Pilgrim, Pilgrim'imiz ee, kanseri temizlemişiz. Hani kanseri çözümünü bulmuşuz. Ne diyor? Ha, ee, bütün dünyaya şey edilecekmiş bu. Bütün evrene. Bütün evrene verilecekmiş gaz mı bir şeymiş herhalde. Tam ben de şey demedim. Ee, olan İngilizcemle yap, çevirmeye çalıştım. Ve bütün kanseri çözecekmişiz. Şimdi hemen işimize gidelim. Evet am dayıcım, ne olmuş? Ne içiyorsun sen ya? Ha, sigara içiyor. Ha, ne yapıyor? Ver bir fırt. Yok, ben sigara kullanmıyorum. Tebrikler Can. Büyük bir adım. Ee, partiye gidelim mi? Gitmiyorum ben partiye. Gitmiyorum. Ne yapacağım? Öldüreceğim mi? Evet. Work. Çalışıyoruz. Dünyanın yok olmasına beş gün kaldı. Evet. Gördüğünüz gibi kanser temizlendi diyordu ama hala bütün dünyanın yok olmasına beş gün kaldı diyor. Bunu birazdan öğreneceğiz. Ee, burada biz de o ayna. Neyse. Ee, Molly'nin odası. Molly ne diyor? Mom is Mom is in the bed. Annesi banyodaymış. Dur. Oh, keyifler tabi. Biz burada bütün dünya yok olsa sen orada şey yap.
Evet. Ee, öldürücü çıkmış. Bizim şey. Evet. Bütün dünya ölecekmiş. Ee, o yüzden bütün dünya yok olmasına beş gün kaldı. Şimdi işimize gidiyoruz yine. Abi ne yapsak ya? Ya beş gün kaldı. beş gün. Bütün dünya senin yüzünden ölecek. beş gün. Nasıl bir oyundur ya? beş gün be. Herkes bize bakıyor. Amca ne yapıyorsun ya? Evet, gidemiyoruz. Amca ne oldu sana? Oh tanrım. John. Biz ne yaptık? Onu yüzlerce kez testten geçirmiştik. Evet abi. Adam isyan et. Abi ne biçim bir atlamadır uç. Boeing misin sen, gözünü seveyim ya. Abi düz atlarsın anlarım. Normal atlarsa da kolunu açıp atlamak nedir ya? Kendini Boeing zannetti. Mübarek Türk Hava Yolları adam. Gerçekten bugün işe gitmek zorunda mısın diyor. Bugün neden okula gitmek zorunda değilim? Outside. Pepper. Hemen alalım. Ee, evet başkan konuşma yapmış. Öleceğiz abi, öleceğiz. Abi gaz maskesi falan taksak diyeceğim. Hani sonuçta bu bir gaz değil mi yani? Evet abi. Dünya, dünya. It's locked. Kilitli ya. Çıkalım yukarı bir. Sen de mi atlayacaksın lan? Endişelenme John. Ben atlamayacağım. Bir ailenin yanına git diyor. Di yarın git. Kalacağım ailemin yanında. Bugün de bir çalışmak istiyorum. Ya evet, çalışalım.
Evet abi. Ay yalan ya. Hadi bakalım. Bizim karı yatıyor. Molly'nin odası. Molly de yatıyor tabii ki. Ee, biz gidelim. Yarın sabah dünyanın yüzde ellisi ölecek. John. Laboratuvarda sana ihtiyacımız var. Gelmiyorum lan. Gelmiyorum. Alemin yanında kalıyorum. Yürü git lan. Tamam, gelmiyorum ya. In two day, in two days, every single life on the planet will be dead. You have one chance. Evet abi. Geliyorum gündüz gece. Evet, ağaçta bir elma bile kalmamış. Bir tane var, o da yere düşmüş. Hadi bakalım. Evet abi, kimse yok. Kimse ama hiç kimse. Sen kimsin lan? Lan sen kimsin? Ben seni ilk defa görüyorum. Ne oluyor ya? Evet abi. Kesin bir şey oldu. Kesin bir şey oldu, eminim. <gasps> Abi bu ne? Abi bu ne? Kim öldürdü? Gözünün yağını seveyim. <gasps> Abi. Ulan şerefsiz. Ulan ahlaksız. Ulan gavat. Ulan. Lan ne diyeceğimi şaşırdım. Şerefsiz bütün ailemizi öldürdü ya. You had a one chance. Evet abi. Ulan yanıma s- lan odada sinek. Lan sinek yürü git. Ha. Bunlar. Evet abi.
Bizim çocuğumuzla kızımızın mezarlığı. Daha çalışsan ne olur, çalışmasan ne olur be. Herkes ölecek be, herkes. E, gidelim ya. Ha, parkta ölmüşüz, ha çalışarak ölmüşüz. Belki bir şey olur. Abi daha demin çocuk arkamızda mıydı? Üzgünüm. Abi ya. Neler oluyor? Neler oluyor bu hayatta? Ee, tahmini bir on on iki dakika, on üç dakikalık bir oynama süresi var. Ee, şu an on dakika oldu. Evet. Bir şey birazdan bitecek. Abi öldük. Oyunun sesleri yok. Kapattım. Zaten konuşma sesi falan yok. Sadece müzik falan çalıyordu. Onu da ben söyleyeyim. <laughs> Neyse. Onu kapattım çünkü e, oyunun sesini kısamadım bir türlü. Kapa- kapattım direkt. E, video, video programından kapattım sesi. Yoksa olmuyor. Evet oynadık. E, öldü. Bütün dünya bizim yüzümüzden. Kurtaramadık. Kurtarma şansınız var arkadaşlar. İnternette araştırabilirsiniz. Yabancı bir video var. Gördüm ama izlemedim. Kendim belki yaparım dedim. Yapamadım da. Ee, bir dahaki indie oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalmadan önce ee, yine unuttum ne diyeceğimi. Ha, ee, bizi eğer videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, abone olmayı ve ee, Facebook sayfamızı yok ne Facebook ya. Ya like atmayı, abone olmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Ee, Facebook sayfamızı beğenin, Twitter'dan takip edin, Steam grubumuza katılın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bir dahaki indie oyunlarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.